Peki din ve inanç hürriyetinden bahsediliyor. O dönem bu konuda mağdur e, biri olarak neler anlatmak istersiniz?
Evet, işte bunlar ironik şeyler toplumda özellikle.
Evet.
E, O dönemde özellikle e, okuldayken tabii daha ihraç edilmezden önce müfettiş kovuşturmaları, soruşturmaları olduğu zaman ben hep savunmalarımda bunu özellikle söylerdim. Yani anayasamızın yirmi dördüncü maddesinde şöyle bir maddedir. Herkes din ve vicdan özgürlüğüne ve dini inancını seçmede özgürdür. Ama maalesef bu e, dini inancı seçme, e, din ve vicdan hürriyeti bizler için tanınmadı. Hiçbir şekilde gözetilmedi. Yani sanki başka inançlara bir şey var, özgürlük var ama İslam dinine inanan Müslümanlar için böyle bir özgürlük kısıtlanıyordu.
Kısıtlanıyor, evet.
Yani hem bunu söylüyorlar hem anayasal güvence altında deniyor. Ama bilerek ben inancımdan dolayı örtündüğüm için ve sırf bunun için de Allah'ı razı etmek için örtümü de bırakmadığım için ihracı göze alabilmişim. Ki bu basit bir şey değildir, basit bir seçim de değildir. Ama bunu özellikle yasakçılar kesinlikle bizler için anayasal hak olarak dahi işlettirmediler bu din ve vicdan özgürlüğü açısından. Biz inandığımız için örtünmüştük ama suçlu ilan edildik, terörist ilan edildik. Hatta o dönemde belki hatırlarsınız siz de Cumhuriyet Gazetesi'nde artık diyorlardı ki Türkiye'nin birinci tehlikesi irticadır. Ne demek bu irtica? Yani inanan insanlar, inanan insanları da en çok kim temsil ediyordu?
Yani
Biz başörtülü çalışan e, hanımlar ve öğrenciler, eğitim hakkını almak isteyen İmam Hatiplerde veya diğer üniversitelerde, üniversite kapılarında haklarını, eğitim haklarını almaya çalışanlar.
hanımlar, genç, genç kızlarımız, evet.
Dolayısıyla maalesef e, bu anlamda biz hiçbir şekilde suçlu olmadığımız halde herhangi bir e, ne devlet malına zarar verme, ne bir kişi malına zarar verme, herhangi bir zarar ziyanımız olmadığı halde zaten somut hiçbir suç ortaya koyamazlardı ki. Bize isnat edildi çünkü. E, fakat maalesef e, bu yapıldı bize hem de din ve vicdan özgürlüğü maddesine rağmen.